Hepinize selam arkadaşlar.
You can't make me!
Ben Pizza. Arkadaşlar bugün takipçilerimle vs atıyorum. Birinci hala haleyle atacağım. Sonra ise karışık şortlarla. Karışık şortlarla. O. Oo, haleyi yendim arkadaşlar. Şu anda bir tane short attım. İsmimi falan söyledim.
Great, now everyone hates
İstek atmış iki tane takipçim. Orada yazıştık, söyledi ki benim hale yorumlarda yazan hale. Ben de sonra ise kabul ettim isteği. Yani böyle V S'deyiz şimdi. Mükemmel bir atış yok. Hoppa. İniyoruz.
Big yikes.
Oh oh oh. Çok hasar verdi. Çok hasar verdi. Oğlum çok hasar veriyor. Oğlum uzaktan sıkıyor ve hasar veriyor çok. Hop. Bak bak kaçıyor kaçıyor bir de üstüne. Oğlum ben bunu nasıl vurayım arkadaşlar, söyleyin ya. Üstüne bir de hasar vermeden kaçıyor. Tamam, gitti bu da. Sonuncusundayız. Gidelim gidelim gidelim. Güzel gidiyoruz. Oo çok. O, bu nasıl bir vuruş lan?
C E O of Brawl Stars.
Oo. Güzel oynuyor say sayılmaz ama. Oo. Az kala vur. Oo. Atışlarda zor kaçıyor arkadaşlar. Oğlum nasıl? Uzaktan vuruyor arkadaşlar. Yakından vurmuyor. Şuna bak. Ben uzaktan atışım yok ki benim şu anda Edgar'ım. Ölüp e, kediye mi dönüşsem acaba? Yok ya. Ne kedisi?
I low-key want to win this game.
Beni vuramazsın.
Leave me alone!
Kanka. Ben o atışlarda ölmem. Öldüm arkadaşlar. Bilerek öldüm. Çünkü kedi olmak istiyorum. Kedi biraz güçlü.
I'm a cat. Of course I win.
Oğlum bunun da altı bin canı var ya. Tamam. Edgar biraz uzaktan vuramıyor. Bu da vuramıyor zaten ama. Neyse. Nerede lan bu? Bak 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 oynamıyor bir de. Hale oynasana Hale. Hale, Halecik oynasana Halecik, Halecik oyna. Arkadaşlar oynamıyor Hale. Ben de mecbur vur. Arkadaşlar özür dilerim, ben bunu yapamadım. Çünkü e, tabletten indim, aşağı indim. İşim vardı, ondan yapamadım. Oğlum buraya gel lan. Bak bak kedisiyle bir de saldırıyor. Oo, baya baya gitti canım. Baya gitti. Aa! Oğlum oğlum nasıl vuruyorsun? Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar yemin ederim yapabilirdim ya. Yeniden atacağım size. Yeniden oyn- İsmini de değiştirdi arkadaşlar. Yeniden giriyoruz düelloya. İsmi Valera koydu şimdi de. Valera ne Allah aşkına. Bakalım bu defa gücü olacak mı yani?
Can't believe I have to do this.
Güçlü olacak mı?
Tamam. O o of. Oğlum ben de savaşçıları. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Adam beni yeniyor yeminle. Ben nasıl yeneceğim bunu? Ulan sen kim oluyorsun lan? Hadi bakalım. Gitti hali tik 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 tik. Neyse. Şimdi biraz da saldıralım. Kedi bayağı güçlü bu arada. Hop. Haydi bakalım sen de gidiyorsun, sen de gidiyorsun. Hoppa. İkinci turda bizim arkadaşlar. Hale'yi yeniyoruz. Ya bu biraz güçlü. Sondaki karakter. Oo, oo. Onu karakterleri fır onu fırlatıyor. Fırlatıyor. Oğlum koş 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 koş. Ben bayağı koşacağım arkadaşlar. Ee, bu sarı dolsun. Ulti gücü dolsun.
Now it's
Kedinin ulti gücü. Aa! Oğlum yapma. Aa! Hoş. Oğlum ulti gücüm yoktu ya, yoksa bunu gebertirdim. Şimdi göreceğiz kim kimi gebertiyor. Hadi bakalım. Gel lan buraya seni serseri herif. Hoppala. İnelim şu tarafa. Oğlum ne oldu lan, ben neden güçsüzü seçtim? Yine öleceğim bak. Lan Hale. Valera ne demek Allah aşkına? Oğlum öleceğim ya. Oh. Uno kartları beni değmesin dedim sana. Orospunun çocuğu. Önden gidiyorum arkadaşlar. Bakalım bu defa kim kimi yenecek. Yine karakterim değişiyor. Oğlum bunun kafası işlemiyor ya. İsim nasıl değişebiliyor bu arada? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. İsim nasıl değişebiliyor bu? Hoppala. Gel hadi gel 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 gel. Turu kazandım.
Lol.
En sonuncu tur daha olaylı geçiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi kim kazanacak. Bana yazdı ki botsun. Şimdi göreceğiz kim bot. Ben sen takipçimsin diye adam gibi davrandım. Ama şimdi öyle bir şey yok. Gel lan buraya. Hı. Gelsene. Oğlum korktun mu? Oğlum koş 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 koş. Şu ulti gücü de olsun. Ulti gücü de olsun, sen bir bekle la. Ne oldu? Bitti mi işin? Oğlum bak uzaktan sıkıyor. Bir de
Don't look at
lan sen insanları ne kadar sinirlendiriyorsun lan. İsim de değiştiriyor her dakika başı. Bir adam gibi isim koyacaksan sen koy işte kardeşim. O, o iki yüz çıkar. Ne yapayım arkadaşlar, uzaktan vuruyor, benim de ulti gücüm de olmamıştı.
Live, love, laugh, and lick.
Şimdi görecek o. Kedinin gücünü görecek, kedinin.
Tamam, ulti gücü geldi. Haydi bakalım bitiririz. Bitiririz be oğlum. Hoppa. Gitti arkadaşlar. Daha ulti gücüm kalıyor, kalıyor. Ve şimdi en sonuncu tur da benim olacak. Ulan takipçimsin diye iyi davrandık ama bu kadar da yeter yani. Maç bitti. Kazandım. Gördük mü? Ne oldu lan Halecik? Neyse arkadaşlar, diğer takipçimle vs atacağım. Diğer takipçimle vs atıyorum. Karışık Shortslar ismi. Kadışık. Karışık ne ya Allah aşkına. Neyse ona vs atacağım arkadaşlar.
Boring.
Oğlum nasıl saldıracak bana? Oğlum bak.
I'm lagging.
Bak en nefret ettiğim karakteri seçmiş ya. Şuna bak. Şimdi sen bir yakınlaş. Arkadaşlar bu bir yakınlaşsın. Ben buna ne yapacağım bakın arkadaşlar. Bu bir yakınlaşsın arkadaşlar. O bir yakınlaşsın. Ben ona ne yapacağım şimdi? İzleyin lan. Hoppa. İşte böyle. Birinci tur benim. Takipçimsiniz diye iyi davranıyorum size. Arkadaşlar her dakika başı bunları ben...
I really want to win this game.
O oğlum bak bak uzaktan sıkıyor. Uzaktan sıkıyor. Elmas atıyor bu da bana. Dur bu sarı gücüm de olsun benim. Oğlum ne yapacaksın lan, ne yapacaksın? Gelsene gelsene, ne oldu lan, ne oldu ne oldu ne oldu? Ha böyle manyaklık yaparsın. Lan iç ne yapıyorsun? İt de demek istemiyorum arkadaşlar takipçim diye. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ha bana değmeyecek diye mermiler. Ha iki üç tane değdi diye. Sen, sen kendini dahi mi sanıyorsun şimdi? Hoppa hoppa gitti.
So awesome.
Arkadaşlar ikinci tur da benim oldu. İkinci tur da benim.
Great, now everyone hates
Oğlum daha ben kediye dönüşmedim ya. Kediye dönüşsem. Dönüşürsem arkadaşlar. Ben bunu ne yaparım biliyor musun? Edgar'dan güçlü bu arada. Hop. Edgar'dan güçlü kedi. Gelsene yakına gel. Yakına gel. Yakına. Canım azalmasın diye ben senin yakınına gelmiyorum. Hoppa. Demiyor ki benim yıldızlarım. Hadi gel gel gel. gel. İsmi acaba Davut mu hakikaten ya?
Big yikes.
Haydi bakalım. Bu turda gitti. Neyse arkadaşlar. Takipçilerimle vs attım. Daha benimle vs atmak isteyenler yoruma yazma, yazabilir ve o short yaz atmıştım. Orada bir tane short atmıştım. O short'a da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben seninle vs atmak istiyorum. Orada zaten e, tara kodu da kırı kodu da koydum oraya. Tarayabilip benimle arkadaşlık isteği falan atabilirsiniz, yazabilirsiniz V S için. Ben her zaman yani açık moddayım. Görüşürüz.